Şöyle söyleyeyim, mesela bizim takımda bir Barış Alper Yılmaz var. Duyuyorsunuzdur ismini. Geçen sene bizim yani kanat oyuncusu o da. Çok özellikleri var. İleride ismini de çok duyarsınız yani. Bizim ikinci ligde bizim takımda Ankara Demir'de oynamayan bir oyuncu. Yani yedekten giren bir oyuncuydu. Şu an bu sene PTT'ye gitti. Antrenmanlarda izlenerek PTT'ye gitti. Keçiören'e. Orada çok iyi bir sezon geçirdi. Şimdi dört büyükler istiyor. Yurt dışından isteyeni var. Ama gerçekten bizim zamanımızda yani 10 sene, 12 sene önce bu kadar kolay değildi yani çıkıp oynamak ya da direkt izlenip almak. Böyle şeyler çok kolay değildi yani. Şimdi bence transfer işleri bir oyuncu bir gençse 20 yaşında, 19 yaşında ya da 25 yaşına kadar iyi bir kıpırdandı mı çok fazla bir şey yapmasına gerek yok. Direkt Süper Lig'e transfer olabiliyor yani.
Barış Alper Yılmaz demişken onu da sorayım o zaman. Galatasaray'la ismi çok anıldı. Beşiktaş'ın şu anda transferde avantajlı olduğu söyleniyor. Dolayısıyla hani Barış Alper Yılmaz'ı sen nasıl tanımlarsın? Nasıl bir oyuncu?
Barış bence eğer dediğim az önceki söylediğim kafa yapısını kuvvetli tutarsa yani sadece Galatasaray 3 büyükler değil yurt dışında oynayabilecek kapasiteye sahip bir çocuk. Motorik özellikleri çok yüksek, çok hızlı, çok çabuk. Hem hızı var hem çabukluğu var. Çok kuvvetli. Ayakları iyi. Yani Süper Lig'in tozunu attırabilecek bir futbolcu. İnşallah çok iyi yerlere gelir. Ben sadece üç büyükler değil yurt dışında bile oynayabilecek kapasiteye sahip olduğunu düşünüyorum. Sadece mental olarak kendini hazırlaması lazım. Bu seneyi de çok iyi geçirdi. Onu devam ettirebilir yani. Şu an o özgüveni var yani.
İnşallah iyi yerlere gelir.